Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Adana'nın en ünlü sosyete pazarına geldik. Kocaman bir devasa pazar. Çantadan, ayakkabıdan her şeye, ev ihtiyaçlarınızı, züccaciye, çorap, takı, penye, her şeyi burada bulabilirsiniz. İhracat fazlası ürünler de burada oluyor genelde. Bu çantacı çok meşhur. Birazdan oraya gideceğim. Sizlere çanta göstereceğim. Pijama, tabak, penye, bluz, takılar burada. Şöyle. Ama çok kalabalık.
45 liraya almadı.
Uçuşuyor. Şöyle. Her şey. Ben şu aradan mı geçsem? Nereden geçsem? Bakın terlikler 10 lira. Bakalım kalitesine. Güzel. Bunlar 15 lira. Aha. 15 lira.
Beyazı mı diyorsun, plastik mi diyorsun? Bir şey yok boya.
Böyle. Gayet uygun. Şunlar 15 lira. Güzel, fena değil yani, giyebilirsiniz evde. 15 lira teyze. Çocuk çorapları. Gayet güzel.
Evet, ihracat arkadaşlar, ihracat arkadaşlar.
Şöyle. Aha, eldivenler de güzelmiş. Kalabalığı gösteriyorum yine. Aha, bakayım. Şimdi bu ayakkabı da mı 10 lira acaba? Gelip gösteriyorum ama. Güzel. Şurada da montlar var. Bakayım. Her şeyi bulabilirsiniz. Daha çocuk montu. Fena değil. Burada ne var? Çorapçı var.
Ama bağırma. Bir şey diyeceğim.
Şöyle çoraplar.
Evet.
Şu bir taneyi de bana
Tamam, olur. Olur olur.
Çocuk kilo çorabı. Ay bu çok tatlıymış. İşler nasıl?
Güzel bence, iyi güzel.
Güzel, kalabalık. He?
Bence git patrona soralım.
Ha tamam.
Sen vlog mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
YouTube.
YouTube.
Şöyle göstereyim ben. Ay, şöyle çocuk. Bakın.
Tezgah düzelt bakalım, sen tezgah çekecekmiş.
Bunlar da çocuk kilo çorapları bakın.
Evet.
Aha. Lisanslı çocuk kilotlu çorabı 10 TL'ymiş arkadaşlar. Şuraya geçiyorum.
Erkek.
Bak da çok da güzel ha, alabilirsiniz. Müthiş, şu çok güzelmiş. Bakın. Ben nasıl alışveriş yapacağım onu bilmiyorum. Burada da rengarenk çoraplar var. Bunlar ihracat fazlası mı abi?
İhracat.
Oo, bakalım tane 5 tane. 5 çifti 5'i.
5 lira. Ya sen bari gerçekten şunu.
Sen bak. Ha. Aha bu.
Gel abla, gel abla, gel gel gel.
Burada da var. Bak bak şu beyaza bak. Beyazın gel.
3 tane çorap 10 liraya. Kilotlu çoraplar 5 lira.
Bakın. Montları kaldırıyorlar resmen bugün.
Gel abla, gel abla, gel gel.
Montlar da çok güzelmiş. Aha. Ay şunun güzel. Ama önünde leke mi var? Bakayım, yok. Gayet güzel.
Abla.
Hah.
Peki abla.
Şunun güzelliğine bakın, şunun. Abi buna kaç lira diyorsun?
200.
200 mü? Bak.
Aha. Orijinal gerçek deriler bunlar.
Bakayım şuna. Aa.
Abla benim beğendiğim bir tane var. Ben sana onu göstereyim mi?
Çok güzel. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya.
Abla.
Aha. Ama bu biraz ağır ablalar için ha.
10 lira.
Çok güzel.
200.
Abim de göstereyim.
200'müş kız. Ne kadar burası? 200.
200 deriler 200.
Selce
Onlar 50 şey 60 lira yelek.
İşler nasıl abi?
Hamdolsun iyi abla ya.
Şu da güzelmiş arkadaşlar.
Allah'ın keremine. Çok.
Burası Adana'nın en ünlü sosyete pazarı.
Evet abla.
Aha. Müthiş. Motorcu derisi.
Ablası Nike'ın ürünü.
Ay ben şuraya geçebilir miyim ya?
Orijinal.
Bu çok güzelmiş ha. Buna ne diyorsun abi?
200.
Bu da 200'müş arkadaşlar. Bakayım. Nike'ın.
200 lira efendim.
Şöyle.
Ama gerçektir yani. Şey yapmıyor.
Gerçek deriymiş arkadaşlar bunlar. Bakalım. Aha. Bunlar ihracat fazlası oldukları için. Bak.
Bunlar kaç lira? 200 lira 150 lira diye değişiyor abi.
Teşekkür ederim abicim. Sağ olun. Şuradan ben geçiyorum.
Hiç güzel olmadı, beğenmedim.
Burada da oyuncakçı var.
Poşet gerek.
Her şey, bu aklınıza gelen her şey var burada. Anam. Şunları göstereyim çocuklar. Namazlıklar, uzun elbiseler. Ya. Bakayım şuna. Güzelmiş. Şuradan da bir uygun alayım. Burada da erkek <laughs> reyonu var. Şortlar. Ne kadar?
170 abla.
Ne kadar? 170 ver. Aha burada da
Bye. Tekse tek.
basmalı yastıklar var. Ay çok güzel. Ay çok güzel arkadaşlar, bakın bakın. Ay kelebekli var orada.
Şu grup 25 lira efendim. Peluş olan mı? Peluş 50 lira. Şu grup 25 lira, 50
Peluş.
Bir tane alacağız abi.
lira.
50 lira.
Yani şu an bilmem, şu an için bir şey yapamam.
Biraz bir şey yap. Aynı yok mu?
Çok güzel. Arkadaşlar müthiş müthiş. Şöyle geliyorum. Bakın şunun güzelliğine bakın. Bunlar hep dijital baskı. Dijital baskı arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın ya. Ya. Bunlar da bebekler için. Bebeklerimizi unutmamışlar. Öyle. Evet. Örgüler. Bakın el işi bunlar. Ayıcıklı. Şuraya da var. Her şey bulabilirsiniz burada. Ay şunlar çok güzel.
30 lira. O 30 lira. O kararma yapmaz.
Bunlar takı reyonu arkadaşlar.
Tabii tabii çekebilirsin hayat.
Teşekkür ederim abla. İşler nasıl? <laughs> İşler nasıl?
Biraz durgun.
Durgun değil mi? Normal.
Normal evet. Hayat şartlarına göre normal.
Bakın şu çok güzel.
Evet. Çok orijinal o. Onlar yeni modelleri.
Siz mi yapıyorsunuz yoksa abla yapıyor?
Ben yapıyorum. Tasarımlar benim.
Ay ellerinize sağlık.
Mecbur, ne yapayım? Hayat şartları zorluyor insanı.
Bakın şu da çok güzel.
Bir de ben 22 yıldır takıcıyım.
Maşallah.
Yeni değilim.
Maşallah. Belli oluyor zaten şunu.
Evet.
Ay şunlar çok güzel.
Bunlar şey,
Ne kadar mesela bunların fiyatı?
şu 25 lira, bu 35 lira. Bunlar şey, adını unuttum ya.
Ne taşı diyorlardı. Vallahi ben de biliyordum ha.
Kız biliyorum, katalogda var.
Bakın.
Bir bakalım bakalım.
Buraya gelince arkadaşlar her şeyi bulabilirsiniz. Bu yıl şunlar moda.
Hematit hayatım.
He.
Hematit.
Tamam.
Onlar hematit.
Tamam abla bakın.
Şu da hematit.
Hemen bakın. Şunlar zaten çok güzel. Onlar kehribar olur herhalde. Buraya geçeyim. Ay şuna bakın. Karşıda da masa örtüleri, runnerlar. Her şey bulabilirsiniz. Ay. Kız bunlar ne kadarmış?
90.
Hadi.
Kısalar, uzunlar 110.
90 liraymış arkadaşlar bunlar.
Şunlar siyahı falan da var onun.
Ay.
Şöyle siyahı.
Abi çekebilir miyim burayı? Tamam. İzin alıyoruz arkadaşlar çekerken. Ay bu da çok güzel.
Bir de sarısı var onun.
Kim abla sen aç ben çekeyim. <laughs> Ay bu çok güzel. Kız çok güzel. Bunlar ne kadar? 110 lira.
90.
90 tamam.
Uzunları 110.
Uzunları 110. Ay şu mora da bak kız. Yazın tiril tiril giy çık.
Çok güzel bunların kumaşları.
Neyse şu çekimimi bitireyim de. Bakın burada da mutfak reyonuna geldik. Bıçaklar. Patlıcan oymacağı. Paslanmaz dövme bıçak. Ben hangi birini çekeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Burada da montlar var.
Bir çorap alacağız arkadaşlar.
Çantalar. Pantolon reyonuna geldim. Aa, bunları da çekeyim. Kapan kapana sanki 30 yıldır kimse sanki pazara gitmemiş.
Bunlar da erkek. 30 liraymış arkadaşlar bunlar. Yani normal. Fena değil. Her çeşit bulabilirsiniz. 30 lira. <laughs> Abimi de çekti. Burada da telefoncular var. Şöyle. Telefon kapağı. iPhone'dan Oppo'ya, Samsung'a her şeyi bulabilirsiniz. Yine takıcıya geldik. Ay çok güzel. Hı, 2 TL. Değişik taşlar. Zincirler. Ne? Ne kadar abi? Şöyle geleyim. Bakın şu boncuklar da güzel bak. Tanesi 2 liraymış bunlar arkadaşlar.
Evet, uzun olan 10 lira.
Şu yüzükler de güzelmiş ha. Teşekkür ederim abi. Aha, eşofman altı 20 TL. Bakalım bunlar nasıl mı? Fena değil. Gömlekler 35 liraymış arkadaşlar ha. Şu gömlekler. Abla bunlar çekebilir miyim? Reklamın olur hem. Şu çok güzel mesela. Valla birazdan alacağım ben, şu çekim işini bitireyim. Gayet güzel. Bakın şu da çok güzel. 35 lira mı? YouTube için. YouTube video. Sosyeteye gelince ablama uğrayın bakın. Ay. Çok güzel. Bunlar da mı senin abla? İşler nasıl? Geçen hafta mıydı? Allah bereket versin. Montları da 100 liraymış ha.
5 lira ücreti var.
Valla. <laughs> Kazaklar. 50 liraymış. Şu güzelmiş. Şuna bir bakalım ya. Vallahi.
Verin. 40 liraya Zara, Mango, Topshop, ihracat. Karıştır. Evet 40 liraya Zara'dan, Mango'dan.
Bakalım Zara Mango muymuş şunun etiketine.
Şu altın sarılısı.
Güzelmiş ha.
Göstereceğim abla. İhracat, ihracat.
İhracat fazlası bunlar.
Al abla.
Paketliği verir misin?
Abla kadın bayıldı abla. Abla kadın bayıldı kadın. Hostellere bayıldılar abla.
Şunlar güzel. Bakın ihracat fazlası.
Evet sarıyoruz, evet sarıyoruz, evet sarıyoruz. Sadece 40 liraya. Abla buyurun. Aldın aldın, bekle abla.
Panço mu?
Kızlar aldın aldın 40 liraya. Ne istiyorsun abla? Yok panço değil, kazak.
Ama o uzun.
Şu.
Hangisi?
İki. Hangisini üstteki? Üstteki uzun.
Vallahi herkes alıyor. Ben de almak istiyorum ya.
Abla şunu demiyor musun?
Aha. Çocuk reyonu.
Var içinde, ha elinde.
Bunlar çocuk reyonu. Ay ben çok yoruldum. Buraya da uğramak istiyorum. Bunlar Mango Zara'nın ihracat fazlası ürünler. Güzelmiş ha. Güzel. 40 liraya arkadaşlar. 40 lira arkadaşlar. Hepsi 40 lira. Burada da yastıkçı yorgancı var. Kotçular, penyeciler. Ay. Çok güzel. Burada makyaj ürünleri var. Her şeyi bulabilirsiniz. <laughs> Avon. Oriflame. Ay, rengarenk. Kız gidip öyle paranızı pulunuzu hele şu zamanda gidip de 700 liraya mangodan 800 liraya bir kaza vermeyin. Gelin buralara bakın, ihracat fazlası ürünler 40 lira. Etikete bakın, size de gösterdim, aynı yani. 800 lira nerede? 50 lira nerede? Aha havlucu.
15 lira, tane 10 lira, tane 15 lira.
Tane 10 lira. Gayet de güzel. Çekiyorum abi. Ne verin ne? Aha, el havluları. Alın temiz temiz tencerelerini kenarlarına koyun. Tutarken elinizle tutmayın ya. Pis pis kazaklarınızla birlikte tencereleri tutmayın. Bak görüyorum öyle. Az temiz olun ya. Evinizden havluyu peçeteyi eksik etmeyin. Aha. Tamam. Bunlar da çocuklar için. Burada ne ki, herkes buraya toplanmış. Aha çantacı her şey. Bunlar da çok güzelmiş. Aa, bu da çok güzel. Bozuk paralarınızı bunlara koyun. 30 liraymış şunların teki. Yine bizim çantacıya geldik. Şallara bak kız. Şunlar güzel ha.
55.
Şunun fiyatları ne kadar? 40. 40 liraymış. Şöyle ben çekeyim. Aha bak bunlar da güzel ha. Aha bizim çantacıyı göstereyim size. Kızlar bak bunlar çok güzel çantacı ha. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakın gidin mangoya kolaya 600 lira vereceğine buraya gelin.
Gelin de var yanında.
<laughs> Şunlar çok güzel bak. Aha. Abi ne kadar bu ges fiyat?
70 ablacığım.
70 lira. Bakın hiçbir şey. Şöyle bakın 70 lira. Şunları göstereyim size karşıyım. Aa bak şunlar güzel bak.
Yengemden aldım, hadi sürelim de.
Bakayım şunlara bir bakayım. Allah babam. Çok güzel ya. Şunlar da 50 liraymış.
Şunu alabilir miyiz?
Store penedeler de var. Tamam, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese selamlar, sevgiler. Bay bay.